Evet, gün geldi Kevin on beş kırk beş ifşa arkadaşlar. O zaman siz abone olup like attıysanız videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu yapmamız için bir elmas sword'a ihtiyacımız var. Elmas kılıca yoksa olmaz arkadaşlar kodumuz. Şimdi el hareketini falan kafesini vereceğim. Şimdi arkadaşlar izleyin. Evet. Arkadaşlar nedense bana kafes oluyor yani. Siz bu kodu düzeltebilirsiniz. Nedense bana böyle oluyor. Bakın. Bu şekilde kafes yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu şekilde kafes yapabilirsiniz. Yani izleyin şimdi hatta. Bakın. Gördünüz mü? Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Da benim şuradan bir çıkmam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman kodlarımıza geçelim. Ay, yanlış koda bastım arkadaşlar. Heh. El hareketi. El indirme hareketi. Kafes hareketi arkadaşlar. Neden elmas kılıç arkadaşlar? Bakın Diamond Sword yazıyor yani. Di-, yani elmas kılıçla çalışıyor demek istiyor. Böyle arkadaşlar. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. Yani yeni kanal açtım arkadaşlar. Yani ihtiyacım var yani şeylerinize, abonelerinize, like'larınıza. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. O zaman hoşça kalın, bay bay arkadaşlar.